Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Shadow Fight videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün Widow'u öldüreceğiz. En son Widow'un iki boss'unu daha öldürmüştük. Galiba bir tek Widow'un 3 tane korumasını öldürdük. Bugün Widow'u öldüreceğiz. Ondan sonra vakit yeterse, 10 dakikayı çok geçmezse Shogun'un da bir korumasını öldürürüz. Evet, meydan okuma turnuva zaten bitti. Şöyle bizim teçhizatlara, eşyalara bakalım. Bu arada para hiç kalmadı. Ve şimdi seviye atladık. İşimiz bayağı zor. Şimdi bir deneyelim video almayı. Eğer olmazsa ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Birazcık hayatta kalmada para kasayım. İlk bir deneyelim videodayken videoyu öldürmeyi. Normalde her seviye atladığımızda bir tane koruma ılgına geliyordu. Öldürebiliyorduk yani. Eşyalarımızı basmasak bile yeni seviyeye. Yani büyük ihtimal belki bunu da yenebiliriz. Silahımız da zaten çok güzel. Evet, bunu yeneriz diye düşünüyorum. Baksana, çok güzel canı gidiyor. Elimizdeki silahın arkadaşlar özelliği çok güzel. İmkansızda bile baya bir fazla hasar vurabiliyoruz. Hatta tek atabiliyoruz. Perfect yapabiliyoruz. Ben daha demin imkansız turnuvada bir tane perfect attım. Elma kesiyor özelliği var ya arkadaşlar, bakın gözüküyor. O çok işe yarıyor. Oha, ne yapıyorsun lan? Videoya bak. Bunun yelpazeleri çok riskli ha, bayağı vuruyor. Öyle artık. Evet, son bir tane. Hemen şu üstteki özelliği basalım. Ulan hemen kıpırdama yerinden. Bu arada arkadaşlar videonun çok fena hayvan gibi bir can yenilemesi var. Şeyini, yelpazesini attığı an gözüküyor ve şu anda yine can basıyor. Efsane can basabiliyor video. Aslında istese çok kolay rahat yener bizi. Bizim zırhımızda da şey var galiba. Can basma vardı. Onları değiştirdim arkadaşlar. Kaskta da zırhta da artık koruma var. Mavi koruma. Hiç yani kaska zırhdan gelirse hasar hiç canımız gitmiyor. Evet, videoyu yendik. Ve son boss'a geldik. Shogun. Buraya ikinci kez geliyorum arkadaşlar. Normalinde de gelmiştim. Special Edition olmayanında. Evet. Burada da değişen bir özellik yok ama arkadaşlar galiba bütün her şey burada bitince şu Shogun'un sağ tarafında birazcık sağında heykeli görüyorsunuz arkadaşlar. O heykelin birazcık önünde bir şey çıkıyor. Böyle yuvarlak çıkıyor bunun gibi. Onda da şey gibi, hayatta kalma gibi bütün bosslarla savaşıyorsunuz ve canınız yenilenmiyor arkadaşlar. Bütün bosslarla savaşıyorsunuz, bir de öyle düşünün. Çok zor. Ama inşallah bu sefer yeneriz.
Bu arada buranın hayatta kalması güzel para veriyor. 2 milyon. 2 aynen milyon galiba. Şu anlık güzel para. Eski yaralar bu savaşı açmak için 3. turnuva dövüşü ve Sensei'nin öyküsünün önceki kısımlarını tamamla. Bunların kılıçları da güzelmiş ha arkadaşlar. Şu Widow'unkisi değil de Wasp'ın mızrağını alabiliriz aslında. İyi olur. Bunun turnuvası her şey imkansızdı. Şuradan şunlara bakalım. Silahlara gelelim. Şu indirme bir olsun. Para etmiyor galiba arkadaşlar. Videoyu durdurup ben biraz hayatta kalma oynayayım. Şu indirme olsun da. Lan internet değişecek mi arkadaş? Neyse. Videoyu durdurayım arkadaşlar. Hem şu indirme olsun hem de biraz hayatta kalmada para kasılıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Shogun kolaya geldi arkadaşlar. Hemen Shogun'un korumasını da öldürüp videoyu sonlandıralım. Video da daha bayağı kısaymış ama. Oo, arka plan bayağı güzel ha. Arkadaşlar ben hemen 2 dakika videoyu durdurayım. Hemen başlatacağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Zırhları falan arkadaşlar bayağı bir seviye basamamıştım para olmadığı için. Bayağı 2-3 seviye geride kalıyordu zırhlar falan. Sadece silah falan basıyordum, önemli olan şeyleri. Paranın yettiği kadar. O yüzden para yetmediği için elmasla artık basıyorum ve elmasla basınca da çok elmas gittiği için ben de böyle yeni seviyede olan zırhları aldım. Böyle yeni açılanları. Yapacak bir şey yok, onları aldık artık. Zaten zırhları arkadaşlar sürekli yükseltmemin, değiştirmememin sebebi zırhların özelliğinin güzel olması. Bu arada bu da bizi dövüyor. Koruma özelliği vardı ikisinde de, o yüzden çok güzeldi, yenilmez gibiydik. Ama yapacak bir şey yok, değiştirdik. Bayağı bir para gerekiyor. Bunun ismi Korporal'mış. Evet, değişik bir isim. Of, ne koyduk. Çok güzel. O nasıl değmek lan? Evet, perfect yaptık, çok güzel. Oo, 1 milyon lira aslında böyle fazla gözüküyordu arkadaşlar, hiç fazla değil. Bir dakika lan. Oha, Shogun'un koruması ılgındı arkadaşlar. Shogun'un iki korumasını öldürdüğümüz bir video olacak.
Arkadaşlar 2 dakika durdurdum. Böyle ara sıra durdurabilirim arkadaşlar, sıkıntı oluyor da. Hemen şuradan Shogun'un diğer korumasına geçelim. Hem Shogun'a geçtik, Widow'u öldürüp hem de Shogun'un iki korumasını öldürdük. Ben yine bir durdurayım arkadaşlar. Evet, başladı arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bu neymiş lan böyle kaptan ismi. Elindeki kılıcı görüyor musunuz arkadaşlar? Normalde katana kısa oluyor da bunun kılıcı neymiş öyle be. Bayağı uzun. İki tane katana kadar boyu var vallahi, bayağı bir uzun kılıç. Uzun bir kılıç. Samuray herhalde. Şöyle aşağıdan vuramadık. Bakın gördünüz mü arkadaşlar, değiştirdiğim zırh çok güzel can iyileştiriyor. Normalde kolay kolay zaten değiştirmem, para biriktiririm de. Hem para çok sıkıntı oluyor. Biriktirmesi de uzun sürüyor. Hem de bu iyileştirme özelliği var diye bunu aldım. Of, şunun kılıcı güzel harbiden. Böyle uzaktan bir tane, of çok iyi. Bir tane daha çok güzel. Kritik. Böyle arkadan vuramadık. Öldük. Neyse, bir round daha var. Ilgında olduğu için bu biraz diğerine göre zor arkadaşlar. Normalde bu da bosslara göre değişmiyor yani. Bu ılgında diğeri kolay değildi. İmkansızda bir kere boss yenmişliğim vardı arkadaşlar. Galiba Shogun falan değil yani. Hermit veya kasap olması lazım. Onların bir tanesinin korumasını imkansızda yenmiştim bir kere. Öyle hatırlıyorum ama. Bilmiyorum. Evet, çok güzel. Video aslında tam daha 10 dakika olmamış da yapacak bir şey yok. 2 milyon lira geldi, güzel. 8 dakika oldu arkadaşlar. Bir maçta eski yaralar atalım. Sensei'nin öyküsü 6. kısım canavar. Takıtılı yazmış. Yani takıntılı prens. Shogun. Oo, Shogun'un eski hali. Shogun arkadaşlar en güçlü bosslardan bir tanesi. En güçlü bosslar bana göre Lenix, Shogun, belki Hermit birazcık. Hermit çok fazla değil. Ama böyle uçuyor falan ya, o güzel. Abi ne yaptın ya? Bir başlasaydık hemen kılıcı düşürdü Shogun'a bak. Bu arada arkadaşlar bir tane arkadaş abone olmuş, yoruma yazmış. Eski yaralar oynadığım videoyu. Onda da bir tane oynamıştım herhalde. Devamı gelsin yazmış. Şu an oynuyoruz.
Abi kılıçsız çok zor. Ne oldu lan? Meteor attı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Kılıçsız alıyorum lan. Hadi. Tekme manyağı yaptım. Böyle arkadan of. Hadi. Alabiliriz. Koruması falan efsane arkadaşlar Shogun'un. Özellikle diğer bosslarda çok fazla görmedim ben de. Bunun zırhına bakın, gördüğünüz mavi mavi gözüküyor koruma var. Öldük ya. Canı kalmamıştı. Harbiden aslında en güçlü boss bu olabilir. Çok güzel. Oha artık. Benimkisi gibi, benim eski zırhlar gibi arkadaşlar. Hem normal zırhta hem kaskta koruma özelliği var. Efsane bir şey. Biz bunu bayağı zor öldüreceğiz, belli oldu. Abi canı gitmiyor. Oha artık. Öl lan. Ölmüyor. Hayır, buradan alamazsın artık. Oh şükür ya, vallahi ölüyorduk. Bu arada arkadaşlar yeni arka planlar çok güzel ha. Ben bayağı beğendim. Müzikleri açmıyorum bu arada arkadaşlar. Videoda çok sesimin üstüne geldiği için açmıyorum. Normalde müzikler de çok iyi. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Shogun'u bitirdik. Daha doğrusu Shogun'un eski yaralardaki versiyonunu. Shogun'da da bayağı bir ilerledik hemen. Çok iyi oldu. Bu arada arkadaşlar Shogun'u öldürdüğümüz video ayrı. Titan'a geçmek için bütün bossları öldürdüğümüz video ayrı olacak. Haberiniz olsun. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.